Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü kimya dersinde periyodik cetvelde bulunan elementleri sınıflandıracağız. Bakalım metaller, ametaller ve soygazlar periyodik cetvelde hangi düzende bulunuyorlar ve hani ortak ve birbirinden farklı olan özellikleri nedir? Biraz daha böyle gruplandırarak bakacağız. Şimdi ilk olarak metallerle başlıyoruz. Metallerin biliyorsunuz görünümleri parlaktır. Hocam bir örnek verin. Mesela altın. Altın bir metaldir ve çok da güzel parıldar ki biz bu özelliğinden dolayı da biraz daha takı olarak kullanabiliyoruz altını. Oda koşullarında katı haldedirler. Önemli bir bilgi. Yalnız ne demişiz hemen oraya? Civa hariç. Şimdi oda koşulunda katı halde düşünüyorum. Demir katı halde, kurşun katı halde, altın, gümüş hepsi katı halde. Civayı da hemen termometreden hatırlıyorum. Orada bir sıvı olmalı ki değerli arkadaşlar. İşte sıcaklık değişiminde genleşmeyle işte biraz daha termometrenin yani civanın seviyesi yükselsin ve bana sıcaklığı söylesin, o noktaya gelsin. Bu bir istisna olduğu için sınavlarımda gelebilir. Hemen bir yıldız yapıştırdım. Doğada atomik halde bulunurlar. Atomik ne demek? Düşündüm. Bağ yapmamış demek. O zaman zaten metal kendisiyle bağ yapamıyordu. Metal metal diye bir bağ yok. Yani birleşerek bir bileşik oluşturmuyorlar. Sadece karışım oluşturuyorlar. Ki ben bunu alaşım diyordum. Bunu da hemen hatırlayalım. Sadece atomik halde bulunabilirler. Çünkü kendileriyle bağ yapamıyorlar. Isı ve elektriği iletirler. Zaten elektrik kablolarında kullanılan metallerden de yola çıkarak ya da internet kablolarından da yola çıkarak bunu söyleyebiliriz. Ve mesela diyoruz ya işte internetimiz şu anda çok iyi çekmiyor ya da işte bu ilçede internet çok da iyi değil gibi. Burada kullanılan metallerin farklılığından oluyor aslında arkadaşlar bunlar. Ve tel ve levha haline getirilebilir, yani işlenebilir demişiz. Tel ve levha haline getirebildiğimizi zaten yaptığımız takılardan ve az önce anlattığım kablolardan da yola çıkarak yorumlayabilirsiniz. Kendi aralarında bileşik oluşturmuyorlar, alaşım oluşturuyorlar. Hemen metal metal homojen karışıma ben alaşım diyorum, notumu aldım. Homojeni de çok kısa hatırlatayım. Tek bir görüntü. Mesela diyorum ki çelik tencere. Çelik tencerede sen farklı metalleri görüyor musun? Hayır. Tek bir görüntü, homojen bir karışım, yani alaşım dedim. Bileşik oluştururken daima, daima, daima elektron vererek pozitif yük alırlar. Elektron eksi yüklü olduğu için eksileri ne kadar negatif bir insandım, negatiflerimi verdim, ay nasıl pozitif bir insan oldum diyebilirsiniz. Elektron verdikçe pozitif yüklenirler. Tek değerlik alanları var, farklı değerlik alanları var. İşte gruplara göre bunlar değişiyor. Ama her zaman metal artı yüklü.
Peki bakalım <clears throat> ametaller, yani metal olmayanlar neler yapıyormuş? Metaller parlaktı. O zaman ametaller için ben ne diyeceğim? Görünümleri mattır. Yani tersine dönüştürdüm. Oda koşulunda katı, sıvı, gaz olabilirler. Her halde bulunabilirler. Doğada atomik ya da bunlar moleküler de olabiliyormuş. Mesela ben oksijeni her zaman kardeşiyle görüyorum. Gidiyor bir oksijen diğer oksijenle bağlanıyor ve oksijen gazına dönüşerek bağ yaptığı için de moleküler halde bir element olarak görüyorum. Ya da gidiyorum mesela kloru da böyle görüyorum. Yani bunları yazarken hep hatırlayın. Azotu da böyle görüyorsunuz. Çünkü bunlar ametal, kardeşiyle bağ yapabiliyor. Bağ yaparak gezmeyi tercih ediyor. Elektriği metaller iletiyordu. O zaman ametaller iletmeyecek. Yalnız grafit hariç. Grafit bu hani size anlatılmıştır. İlla ki duymuşsunuzdur. Hani kurşun kalemimizin ucu diye anlatıyorlar ya, karbon, grafit, işte elmas, bunlar hep böyle benzer şeyler gibi anlatılıyor. Grafit de tabii ki karbonun bir allotropu. Tel ve levha haline getirilemez çünkü metal getirilebiliyordu. Tam tersine dönüştürüyorsun. Ametal yapıyorsun. Getirilemez dedik. Kırılgandır dedik. Kendi aralarında kovalent bağ. Ametal, ametal arası bağ. Ben kovalent bağ diyorum. Peki iyonik bağ da yapabilirlermiş ametaller. Kiminle yapacak o zaman? Metalle. Metal, ametal arası bağ, ben iyonik bağ diyorum. Demek ki kovalentte de iyonikte de ametal olacak. Ama metal bir bağ yapıyorsa hemen diyeceğim ki sen iyonik bağsın. Çünkü metalin yaptığı başka bir bağ yok. Bileşik oluştururken metaller sadece daima artı alıyordu. Ametaller bakıyorum artı da alabiliyor, eksi de alabiliyor. Yani elektron verebilir, alabilir. Biraz böyle keyfi. Karşıdaki atoma bakıyor, diyor ki elektron versem mi, alsam mı, işte ortak mı kullansam, buna göre karar veriyor. Duruma göre karar verdiği elementlere ben ametal diyorum. Peki geldim yarı metallere. Şimdi yarı metallere bakmışız sevgili arkadaşlar. Demişiz ki bu özelliklerin senin metale benziyor. Ama bu özelliklerin de ametale benziyor. Böyle bir arada kalmışız. Sen metal misin, ametal misin? O zaman yeni bir kategori açılmış. Bu da yarı metal kategorisi. Peki yarı metal dediğimiz şey nasıl özellik gösteriyor? Metallerle ametallerin arasında kaldı. Hem pozitif hem negatif yüklü iyon haline geçebiliyorlar. Yani kimyasal bir özelliğinden bahsediyorum. Ametale benzedi. Hem metallerin hem de ametallerin özelliklerini taşır fiziksel ve kimyasal olarak. Katı halde ve işlenebilirler.
Parlak ya da mat olabilirler çünkü arada kalmışız. Metal gibi parlak değil, ametal gibi mat değil. Bakın eğer size cümle yapısı şöyle geliyorsa, ne bunun kadar işte parlak ne de bunun kadar mat. Ne bunun kadar elektriği iletiyor ne de bunun kadar iletmiyor. Arada kalmışlık var zaten cümlenin gelişinden. O zaman diyeceksiniz ki sen bana yarı metali soruyorsun ve buna göre soruları cevaplayacaksınız. Elektriği ametallerden daha iyi, örneğim gibi bir cümle var. Metallerden daha az iletirler demişiz yarı metal element grubu için. Peki geldim soy gazlara. Adı üzerinde bu adamlar gaz halde, oda koşulunda gaz halde bulunan ve ne kadar soylu, kimseye pas vermiyorlar. Yani bileşik oluşturmuyorlar dedim. Soylular, asiller, asallar. Ben buna aynı zamanda asal gaz da diyebilirim. Yani ametallerin bağ yapmayan grubudur aslında soy gazlar. Oda koşulunda tabii ki gaz halinde ve atomik. Ya zaten bağ yapmıyor, kendisiyle nasıl bağ yapsın? O yüzden moleküler olmadı. Atomik tek başına dolaşmak zorunda kaldı. Elektriği iletmez. Arkadaşlar gazlar elektriği iletseydi halimiz yamandı. Yani gazları tutamazdık. Böyle bir durumda da oda koşulunda gaz halde olan bir şeyin elektriği iletiyor olması bizim için gerçekten tehlikeli olabilirdi. Son katmanları tam doludur. Önemli. Bu sebepten dolayı bileşik oluşturma eğiliminde değillerdir. Burada çok kısa bir hemen hatırlatma yapalım. Helyumun son katmanı 2 olacak şekilde dolu. Diğer soy gazların son katmanı 8 olacak şekilde tam doludur arkadaşlar. Ve yine kararlı bir yapıya sahip olduğu için, kararlı olmak için elektron alıp vermediğinden dolayı da bağ yapmazlar, bileşik oluşturmazlar, soy gazlar dedik. Geldim şimdi biraz daha böyle gruplara inmeye. 1A grubu için dedik ki alkali metal grubudur. Alkali metaller vardır. Aynı zamanda hidrojen vardır. Bakın hidrojenin 1A grubunda olduğunu ama ametal olduğunu her zaman hatırlamalıyız. Hidrojen 1A grubunda mıdır hocam? Evet. Hidrojen alkali metal grubunda mıdır hocam? Evet. Hidrojen alkali metal midir? Hayır. Çünkü hidrojen ametaldir. Siz eğer alkali metal derseniz elementin türünü söylemiş olursunuz. Alkali metal grubu derse eğer evet hidrojen 1A'dadır diyebiliriz. Dikkat edelim. Sorularda böyle ufak tefek sözcüklerle oynayarak sizi düşürmeye çalışabilirler. Değerlik elektron sayısı yani değerlik son yörünge. Son yörüngeye baktım.
Neyi anlatıyorum? 1A'yı. Son yörünge ne olacak? 1 olacak. Son yörünge 1 ise 1A grubunda zaten periyodik cetvelde yer bulmada bunları tekrar etmiş olacaksınız. Bileşik oluştururken artı bir değerlik alırlar. Tabii ki kim için söylüyorum bunu? Genele vuruyorum. Diyorum ki metaller artı 1 alıyor. Hocam hidrojen vardı. Artı 1 alabilir ama hidrojen bir ametal olduğu için eksi 1 de alabilir. Bakın hidrojenin son yörüngesi 1 olduğu için bu elektronunu verebilir ya da bir elektron alarak, ki böyle bir durumda 2 olacak ve eksi yüklü olacak. Böyle bir durumda da helyuma benzeyerek kendini kararlı hale getirebilir. Yani elektron alabilir, verebilir. O zaman 1A grubunun tamamı sadece artı 1 değerli kalır. Yanlış. 1A grubundaki bütün elementler artı 1 alabilir. Doğru. 1A grubundaki hidrojen hariç bütün elementler sadece artı 1 alır. Bu da doğru. Yani biraz daha böyle cümlenin yapısı nereden geliyor ki 1A'dan soru beklediğimiz bir yerdir hidrojen olduğu için. Daha dikkatli çözelim derim değerli arkadaşlar. Peki geldim 2A grubuna. 2A grubunda yine bakıyorum. Toprak alkali metal. Burada hemen bir kodlama yapalım. 1A bir kelime alkali, 2A iki kelime toprak alkali. Zaten bunlar metaldi. Yanına bir de metali koyabilirsiniz. Toprak alkali metal grubudur. <clears throat> Değerlik elektron sayısı. Hocam hangi grubu anlatıyorsun? 2A'yı. Değerlik elektron sayısı o zaman ne olacaktır? 2. Bileşik oluştururken artı 2 değerlik alırlar. Son yörünge 2, bunu verdim. Artı 2 değerlik aldım. Zaten metal anlatıyorum. Her türlü elektron verecek ve daima artı değerlik alacak. O yüzden de artı 2 değerlik alır dedim. Peki geldim 3A grubuna. 3A grubunda neler varmış bir bakalım. Toprak metali olarak adlandırılıyormuş. Yani toprakta bulunan metaller. Değerlik elektronları, evet doğru bildiniz, 3'tür. 3A'yı anlatıyorum. Değerlik elektron son yörünge 3, doğru. Ve bileşik oluştururken 3'ü de 3 elektronu da veriyor. Artı 3 değerlik alıyor değerli arkadaşlar. Geldim 6A grubu, oksijen grubu, kalkojen grubuna. Ups. Kalkojenler sevgili arkadaşlar son yörünge 6A'da olduğu için değerlik elektron sayısı 6'dır dedim. Şimdi düşünüyorum, 6A grubunda ametaller olduğuna göre, son yörünge 6 olduğuna göre bu elektron alabilir, verebilir. Elektron alırsa 2 elektron almalı ki kendini 8'e tamamlasın. 2 elektron aldım, eksi değerlikli oldum. Ya da 6 elektronumu verdim, artı 6 değerlikte oldum. Ve aradaki tüm değerleri aldım dedim. Tekrar ediyorum, ametallerden bahsettiğim için elektron alabilir, verebilir. Son yörünge 6 çünkü 6A'yı anlatıyorum. 6 olduğu için 2 elektron alarak 8'e tamamlayabilir, 6'sını da verebilir ve aradaki değerlerin hepsini alabilir sevgili arkadaşlar. Rica ediyorum dikkat edelim değerlik bulurken. Peki geldim 7A grubuna. 7A grubunda da benzer bir durum yaşayacağım o zaman. Çünkü hala ametalleri anlatıyorum. Flor, klor, brom, iyot. Yani flor, klorun burnunu ısırdı. Peki ben bunlara ne diyormuşum? Halojen diyormuşum. Halojenin kelime anlamı tuz yapıcı demektir arkadaşlar. Hemen diyorum ki aa hocam klorun yanına ben sodyum koyarsam siz zaten tuzu anlatıyorsunuz. Evet bak klor gitti tuz yaptı yani halojenmiş yorumunu yapabilirsiniz. Değerlik elektron sayıları son yörünge 7 çünkü 7A bileşiklerinde buraya dikkat edelim. Eksi 1 artı 7 aralığında değer alabilirler. Şimdi bunu bir ispatlayalım. Son yörünge 7. Evet bir elektron alabilir. Eksi 1. Evet 7 elektron verebilir. 7 elektron verdi. Eksiği verdim. Pozitif kaldım. Aradaki değerleri aldım. Ama bir tanesi hariç. O da şu. Flor en elektronegatif element olduğu için sevgili arkadaşlar sadece eksi 1 değerli kalır. Hocam 7A için böyle bir şey anlattınız. Evet. Flor sadece eksi 1 değerli kalır. Klorun burnunu ısırdı. Eksi 1 ile artı 7 aralığında değerli kalır. Buna demek ki böyle kesinlik sorularında falan hep dikkat edeceğim. Doğada 2 atomlu yani diatomik. 2 biliyorsunuz di demek. Diatomik halde yani bağ yaptığı için molekül halinde bulunurlar. Flor F2, klor Cl2 gibi sevgili arkadaşlar ve hidrojenli bileşikleri. Hemen hidrojenli bileşik ne demek? Diyor ki florun yanına hidrojen koy. Klorun yanına hidrojen koy. Oluşturduğum şey hidrojen florür ya da hidroflorik asit, hidrojen klorür ya da hidroklorik asit. Asit yaptım demek ki asidik özellik gösterir demiş. Yani size verilen bilgiyi eğer yazabiliyorsanız biraz daha o soruda rahat edeceksiniz demektir. Ve yukarıdan aşağıya doğru asitlik kuvvetlerinin artacağını da söylemişiz. Yani flor klorun burnunu ısırdı elementleri, Eğer hidrojenle bağ yapıp asit oluşturuyorsa yukarıdan aşağıya doğru yazdığımda, şu iyotu düzenleyeyim. Yukarıdan aşağıya doğru hidrojen florür, hidrojen klorür sırasıyla gittiğimde asitlik kuvvetinin artacağını söylüyor bana. Bu da yine önemli kilit bir bilgi sevgili arkadaşlar. Ve geldim 8A grubuna. Önemli elementler He, helyum, Ne, neon, Ar, argon gibi. Şimdi buradaki de istisnayı bilelim. İstisnaları bilelim. Severiz istisnaları. Helyumun son yörüngesi 2. Ama 2A'da mı? Hayır. 8A'da, rica ediyorum buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bakın buradan iki soru tipi geliyor. 1. Soy gazların hepsinin son yörüngesi 8 mi? Hayır. Helyumun son yörüngesi 2. Şimdi düşünüyorum. Peki helyum eğer 2 ise aslında 2A'da olması gerekiyor ya. O zaman 2A grubunda da istisna geliyor. Son yörüngesi 2 olan bütün elementler 2A'da mıdır? Hayır. Helyum 8A'dadır hocam diyebiliyor olmamız lazım. Rica ediyorum hidrojene, helyuma, flora çok çok dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Soy gazdır, asal gazdır, kimseye pas vermez. Çok asillerdir, soylulardır, bileşik oluşturmazlar, kararlılardır. Ve değerlik elektron sayısının 8 olduğunu söylemişiz ama helyumun 2 olduğunu söyledik. Doğada monoatomik, çünkü zaten tek başına bağ yapamadığı için mono tek başına bulunması gerekiyor. Gaz halde soy gaz adından da belli. Son katmanları tam dolu olduğu için zaten bunlar kararlı. O yüzden bağ yapmıyorlar. Diğerleri de bunlara benzemeye çalışıyor. Yani son katmanlarını tam doldurmak istiyorlar ki işte biraz daha böyle kararlı olsunlar gibi. Bunlar zaten kararlı olduğu için bileşik oluşturma ihtiyacı duymuyor sevgili arkadaşlar diyelim. Ve geldim B gruplarına. B grupları bu arada kalan gruplarda. Hatırlayın 1A, 2A, 3A, 8A şeklinde gitti. Arada bir B grupları kaldı. B gruplarına ben geçiş metalleri diyorum. Demek ki inceleyeceğim element türü metal. Yani hocam söylemiştiniz hatırlıyorum. Sadece daima artı değerli kalırlar. Doğru sevgili arkadaşlar. Sadece ve daima artı değerli kalırlar. Geçiş metallere. Tamamı metal bu grubun. Bileşiklerinde farklı pozitif. Bakın evet hala pozitif ama farklı değerlik alanları var. Mesela bakayım demir bazen diyor ki ben artı 2 almak istiyorum. Bazen de diyor ki yo ben artı 3 almak istiyorum.
B grubu elementlerinin farklı değerlik alması hem periyodik cetvel sorularında hem de bileşik adlandırma sorularında karşınıza gelebilir sevgili arkadaşlar. Biraz biraz artık biliyor olmamız gerekiyor. Dördüncü periyottan itibaren başlayarak, bu şu demek, 1, 2, 3. periyotta B grubu yok hocam. Dikkat et, sana bir B grubuyla alakalı soru verdiğinde işte herhangi bir öncülde şunu diyebilir. Bu element acaba 3. periyotta olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü B grupları 4. periyottan itibaren başlıyor. 3. periyotta hiçbir B grubu yok ki geçiş metali olsun. Dikkat edelim. İç geçiş metalleri, bu aşağıda bahsettiğiniz sütunlar. Yani lantinit ve aktinitler aslında sevgili arkadaşlar geçiş metallerinin arasında bulunan ama yapıyı bozmamak için aşağıya aldığımız gruplardan bahsediyoruz. Bunlara da ayrıca iç geçiş, yani geçişin içerisinden çıkardım gibi kodlayabilirsiniz metalleri diyorum. Ve iç geçiş metalleri için 6. periyottan itibaren bulunurlar demişiz. 6 ve 7. periyot. Yani iki tane periyotta bunlar var. Ve sevgili arkadaşlar, grupların özelliklerine, elementlerin özelliklerine göz gezdirdik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.